Ay!
Kim lan bu? Kim bu? Kim bu ya? İşte kapıya dayandılar. Kısır çıyan. Senin yüzünden başıma bir iş açılırsa var ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Çabuk, çabuk. Git.
Vildan açsana şu kapıyı, ağaç oldum burada.
Geldim, geldim.
Nihayet açabildin. Neredesin kızım sen saatlerdir? Yemek yapılacak patatesler yok ortada.
Patatesler. Benim içim geçmiş, uyuyakalmışım.
Şu kapıyı doğru dürüst açsana, kapına dilenci dayanmış gibi aralardan konuşmalar falan ne böyle?
İçerisi düzenli değil.
Ay senden tertip bekleyen kim?
Al abla soydum. Sen gelmeseydin de ben getiriyordum zaten.
Ne bunlar böyle? Soyula soyula cücük gibi kalmış. Çocuk mu soydu bunları?
Çocuk mu? <laughs> Ne çocuğu abla ya? Burada çocuğun ne işi var ilahi? Kusura bakma ben seni yordum. Sen git, ben de geliyorum birazdan.
Sende bir tuhaflık var ama. Hadi hayırlısı.
Sen git dedim ya abla. Ben de ardından çıkarım. Bir elimi yüzümü yıkayayım.
İyi, madem öyle olsun. Ama geç kalma. Bir de aksileniyor ya. Çok meraklıyım sanki ben senin peşinden koşmaya. Sen işini yap da.
Az kalsın bitiyorduk senin yüzünden. Kimsin sen? Nereden çıktın sen ya? Kimsin sen?